üç bardak un, üç tane yumurta, iki tane portakalın kabuğu, bir bardak iki yüz milimlik portakalın suyu, aynı bardağına bir bardak süt, aynı bardağına iki bardak şeker, bir bardak çay, çay bardağıyla yağ. iki tane kabartma tozu. Kek yapıyoruz portakallı. Şekerle yumurtayı çırpıyoruz. Portakal suyunu, sütümüzü karışımın içine döküyoruz. Un, kabartma tozu, karbonat, portakal kabuğu rendelenmiş döküp karıştırıyoruz. Tepsimizi yağlıyoruz. Karıştırdığımız kek hamurumuzu tepsimize boşaltıyoruz. Güzelce düzlüyoruz. yüz elli dereceyle altı üstü kızarasıya pişirin. Kekim pişti. Abone olmayı unutmayın lütfen. Allah razı olsun.